Selam. Ya normalde <laughs> başlamayacaktım şimdi de başlayayım dedim. Yine bir gezi, yine bir vlog. Trabzon'dayım. Tabii benim kameram ya bu şey ya, hep hani kamerada gözükenle gözün gördüğü bir değil ya.
Çıkmıyor. İşte kanka onun güzel çıkması için 200 milim gerekiyor yani.
Üzücü. Diyorsun.
200 tabii.
Tamam.
200 ya da 300.
Sen kimsin?
Ben Fatih'im kanka.
<laughs> Fatih Morgül, ben ve Halil Bekar geziyoruz. Bir 14 gün gezeceğiz. Kaç parça yaparım bilmiyorum ama şu an Trabzon'dayız. Halil'i bekliyoruz Halil'in evinde. Biraz geç geldi ama güzel geldi. Halil sağ olsun mangalımızı yaktı. İçeride soba yanıyor. Güzel güzel.
Yanmaz olur mu?
Keyifli bir akşam geçireceğiz gibi gözüküyor.
Sobayım ben. Soba.
Evet be. Günaydın. Yeni bir sabahtan merhaba diyorum size. Trabzon'dayız hala. Odun kesiyoruz. Ben kesmiyorum tabii. Neyse. Odun kesiyoruz. Bugün de burada kalacağız. Trabzon'dayız. En son çok ufakken odun kesmiştim anneannem için. Tabii çocuk olduğum için büyük ihtimalle fasulyeden odun kesiyordum. Şimdi gerçekten odun kesmeye çalıştım. Kestim de. Güzel bir uğraş. Belirli bir dakika boyunca. Yani 15-20 dakika. Ondan sonra yoruluyorsun tabii.
Almışsın.
Adam perdeci de yaptırıyorsun yani.
Kuçi. Dostum. Nereden çıktın lan sen? Hı? Nereden çıktın?
Beni çekeceğim, ben içemiyorum.
Benim piço kadarsın ama ya. Benim piço kadarsın. Bak bakayım bir suratına bakayım bir şu güzelliğe, bir şu güzelliğe bir bak. Of.
Eğer iki kişi gelirse işi bitiyor.
Toplandık. Rize'ye doğru yola çıkıyoruz. Halil Semaver'le. Fatih, nasıl geçti gece?
Kanka çok huzurlu bir uyku uyuduk.
Değil mi?
Çok keyifliydi.
Ateş.
Ateşin başında 12 saat hipnoz olduk. Akabinde de şimdi yola çıkıyoruz.
Evet.
4-5 günlük bir macera bizi bekliyor.
Güzel. Keyifli misin?
Keyifliyim kanka çok.
Ben de çok keyifliyim. Seninle tanıştığıma çok memnunum özellikle.
Ben de memnun oldum kardeşim.
<laughs> Harbiden çok güzel. 3 gece geçirdik burada köyde. Şimdi de Rize Çamlıhemşin'e doğru yola çıkıyoruz. Yarın sabah da dağlara çıkmış olacağız. Dün gece biraz soğuktu sadece ama 10 saat boyunca ateş başında oturduğumuz için herhalde çok etki etmedi. <laughs> Keyifliydi yani. Çamlıhemşin'e geldik. Sevgili Adem sağ olsun bizi gelir gelmez yapıştırdı. Gito'ya gidiyoruz şu anda. Ama hiçbir ekipmanı alamadık tabii. <laughs> Her yerde de kardan çok güneş var. Ama Gito'da var değil mi? Kar.
Var.
Ha, acayip kar varmış Gito'da. O yüzden oraya gidiyoruz.
Gitme kar var.
Önce oraya uğrayacağız işte. Sonra geri aşağı ineceğiz.
Bir kar görmemiş.
Bungi'ye gideceğiz. Bungi'de geçireceğiz bu geceyi.
Evet.
Sonra yarın sabah da dağa. Biz aşırı acele bir kararla Gito'ya çıkmaya karar <laughs> vermiştik. Şimdi gelebildiğimiz bir yere geldik. Bu noktada bir ufak... Ne oldu?
Nereye takacaksın?
Abi onu takacağım bir şu ağaç vardı, oraya uzanır mı?
Onu alır aşağı.
Neyse. Biz şimdi Gito'ya çok hızlı bir kararla geldik. Yani burada bir durduk. Şimdi kardan dolayı biraz kayıyor. Onu böyle vinçle biraz yukarı çekeceğiz arabayı. Daha sonra yola devam edeceğiz. Bir iki saat falan yolumuz varmış. <laughs> Plansızlık en güzel plan olduğu için mükemmel olacak şimdi. Yapıştır. Yalnız burada da durmamak lazım.
Evet,
Halat malat koparsa ananı avradını.
Saate kere ver, saate kere.
Buraya kadar geldik. Buradan sonra yolu açmamışlar. Biz zaten şansımızı denemeye öylesine gelmiştik. Hani bir <laughs> çay kahve içeriz yukarı çıkıp diye. Şuradan sonra yol tam burada bitiyor. Yani şöyle teker izlerini göstereyim. Buradan sonrası da işte böyle.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk.
Adem kardeşim.
Adamlar gelir gelmez Gito'ya ayak bastılar.
<laughs> İşte buradan yukarısı Gito'ya gidiyor. Bugün gitmeyeceğiz ama biz yarın zaten gideceğimiz yer apayrı değil mi? Orada daha fazla kar varmış. Daha fazla karı görmek için oraya çıkacağız. Yani ama orada yürüyeceğiz bu sefer yol kapanırsa da. Öyle işte yarın da görürsünüz.
Bir oradasınız. Ondan sonra kimler var işte? Üçüncüleri yer. Dörde buradan çıkar gidiyor.
Evet, bugün Rize'ye geldik. Gito'ya çıkmaya çalıştık, çıkamadık. Tabii buraları vlogda çok görmemiş olabilirsiniz ama görmek isterseniz Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Ben aldım.
Orada görebilirsiniz.
Ben aldım vallahi.
Bugün dağ evlerindeyiz. Bugünkü vlogu burada bitireceğim ben. Sabah Gito'ya çıkamadık. Sabah da dediğim öğlen. Öğlenden sonra. Yarın sabah da güzel bir şekilde nereye gideceğiz? Hangi yaylaya gideceğiz? Tatsikeri.
Tatsız geliyor arası.
Tatsikeri.
Orada bir cam kat var, orada bir kat var.
Tatsikeri.
Keri.
Onu yeni İskender söyler.
Nereye gidiyoruz abi? Yarın hangi yayladayız?
Tatsikeri ya.
Ha, tamam.
Tatsikeri.
3 gün orada kalacağız. Ondan sonra da işte devam edeceğiz vesaire.
Nereden bize tuttu?
Oradaki videolardan bir şeyler büyük ihtimal bu vlogu koymayacağım. Ama işte buraya kadarını görmüş oldunuz. Bu kadar. Yani izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi geceler. Hoşça kalın. Bay bay.
Cuma.